Arkadaşlar bu video minimum küfürler içermektedir. Haberdar olun istedim. Dur dur. Bir numara çekeceğim ben bunlara bak. Tamam. Sakinim. Amına koyayım. O sniper ölü vursun benim götüme soksun ibne. Buradan çıkacak. Amına koyayım. Bekle yavrum. Geliyorum ben sana. Hem de bununla gel. Fazlasıyla gelen ibne olsun. Hadi bakalım. Dedim ben size. Tamam. Onu aldık. Buna geçebiliriz. Ama adamın gözü buradaydı ya. Dur aga. Dur aga. Sen bir dur aga. Aga bir dur ya. Arkamdan biri gelebilir. Hayırlısı. Hayır. Geliyorum aga. Dur aga bir dakika. Bir dakika bekle. 2 dakika bekle. Sikeyim. Elim telefonla yaptım abi. Vallahi. Hile değilse beni biliyorsunuz. Ne yapacağım? Herkes mi sana kara bulduk amına koydum. Abi çatır çatır indiriyor adam. Ne lan bu? Hadi bakalım. Üf, aldım be. Yan ekrana bakarken bana gelme. Şarjörü boşalttım. Ve amına kodum hayvanı. Aldık. Bu taraftan biri gelecek gibi hissediyorum ben. Hislerim çok kuvvetli ama maalesef başarısız. Amına koyayım herkes şey olmuş, Ali olmuş. Arka sokaklar Ali olmuş herkes.
Herhalde.
Hayret, hiç bekler misin?
Ali, elindeki ne? Şarap şişesi.
Ali ne yapıyor bu adam? Şarap mı içiyor?
Evet amirim, şarap.
Pompalıya dürbün takan Ali olmuş. Sikeceğim şimdi. Ha, sondan ikinci değilim tabii ki de. Ön liste sırasında sonunda ikinciyim. Bana bakıyor. Olmadı, olmadı, olmadı. Neyse, neyse tamam. Ya nesin? Senin fare benden hızlı mı amına koyayım? Bu nasıl olabiliyor ya? Evet beyler, bugün resmen ölüm maçında herkesin elinde bir sniper. Sanki anlaşılmış gibi. Ben bugün rezilim ya. Ne yaptınız? Benim sniper pompalı mı taktınız amına?
Herhalde.
Hayret, hiç bekler misin?
Ali, elindeki ne? Şarap şişesi.
Ali ne yapıyor bu adam? Şarap mı içiyor?
Evet amirim, şarap.
Dur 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 dur. Ah, dur şuraya kaçayım şu adam. Bizim adam ben zannetsin salak.
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koyayım?
Kumpası gördünüz mü? Yavşak bunlar ya. Ananı. Ananı. Kafana böyle dayarlar da bana saymadı işte oyun. Ne yapacağım? Oğlum o ne girişti lan öyle marzalı gibi. Ağzımı açık seyrediyorum adamı gelecek diye. Yok. Aha. Beni görmüyor mu ya? Arkadaşım. Ya al amına. Ananı. Önlü arkalı gelmeyin lan.
Ne yapıyorsun lan? Allah'ım. Bundan öcüm almam lazım. Arkamdan bir şey sıkıyor bana. Yemin ederim şarjör doldursam öldürürdüm ben onu da. Ama şu üst öldürme listesine bakar mısınız? Herkes sniper. Bak buradan atlıyorum. Tamam, bu sefer yine sniper, sonra değiştireceğim. Son sniper'ım öldükten sonra full şeye devam ediyoruz. Ama bu sefer sıra sende oğlum. Anne sikeyim, ben almamışım ama olsun. Öldü yine de. Yine de öldü yani, mutluyuz. Aa, cesedine sıktık adam. Güzel kafasına verdi. Bak şurada kesin arkamda biri var. Benim arkam açtı. Bu ne biçim laftı lan? Abi bu nasıl bir şans ya? İki tek anasını... <laughs> Evet abi, bu sefer terörist olup size bir şov çekiyorum fakat AWP almayacak. Her neyse. Bu ellik böyle oynayalım. Ben nedense teröristlerde iyi oynuyorum. Bu artık bir gelişmiş bir şey. Oluyor böyle şeyler. Ne bileyim. Yani bilmiyorum. Normal teröriste oynamayı severim ama ilginç. Şuradaydı. Aa, yine değiştirmedim abimi ya. Bizim adam almış herhalde onu. Oyun odası biraz dolmasını bekliyorum açıkçası. Şu an bomboş geziyorum. Rocky'nin bu çektiği nedir benden abi? Arkamdan mermi yemişim gibi. Topuğuna sıkacağım. Topuğuna sıktım, bana vermedi. Yedi mi? Yememiş. Mermi yememiş. Ver bunu. Ver bunu, ben oynarım. Tamam. Şimdi oyunu seyrediyorsunuz. Mesnevi'den ders aldı. Abi ben size dedim. Beni bu teröriste vermeyin dedim. Bak liste 3. oldu. Listede 3. oldu. İlginç. Valla var bir şey bu işte de ben bilmiyorum. Tünele giren yok bu arada. Bizim adam hala duruyor orada. Evet, şu an girdiler. Şu an biri oldu çünkü. Gördünüz mü? Bilmiyorum, ben bu işi çözemedim. Şuradan biri var bak. Sesini aldım. Yokmuş. Sol, sol, sol. Mübarek adam. Hadi be. Çok bekledim, çok bekledim, ondan oldu. Liste üçüncüsüyüz hala. Birinci olamam belki ama yerimi korurum yani, öyle diyeyim. Ananı bacınız. Kaçıncı bu adam listede acaba? Çıkar yani yükseğe. Glock oynayayım bak şimdi. Glock'la bile ben atarım abi bunlara. Bak şimdi elimde Glock var. Ölüyor sık. Keşke benim de böyle. Hazır mısın Smoke? Arka boş. Arka boş. Buradalar. Baba. İyi oynuyor. İyi oynuyor. Şimdi bir şey diyemem. Bu arada bir listeye çık. Listede ananı sikeyim. Abi listede yine düştü. Evet, sinirlenmem gerekiyor benim. Gördünüz değil mi? Sniper'a taramalıyla böyle adam olun adam. Ya sen beni nerede vuruyorsun arkadaşım? Neyse, birazdan AKM'ye geçeceğiz. Onda biraz daha şov. Şu an dürbün şov diyebiliriz. Ya ben bu adama sıkıyorum. Niye KD alamıyorum? Niye başkasına gidiyor? Vallahi anlamadım. Hiç. Oğlum yavaş lan, ben alıyordum onu. Aa, mesnevici. Bir AK sesi duyuyorum ben orada. Dış sal dış ateş. Hep şuna kafayı taktım. Bu yamuk duruyor ya. Ya siktir git, Megerli oradan nasıl vuruyor? Adam mı yiyorsunuz lan? Gali aldık. Galil dayım. Halil de olabilir. Şimdi buraya geri dönecek. Gerizekalı. Bakın şimdi bu adam AFK. Bunun burayı boş olduğunu bu adamdan anlayacağız. Yani bu işi bu kadar basit. Profesyonel olmaya gerek yok. Bakın orası hala boş. Kimse yok. Bunlar sürekli orayı kolluyor. Evet bak bak yavşa bak. Bıçak sallıyor. Ana bizim adam öldürdü lan. Ha o mu AFK'ydı acaba? Bizim kim sallıyor? Bıçak sesi geliyordu. Biri doğdu. Arkamızda yani önümüzde. Arkada olabilir. Önde olabilir. Mesnevici dayı burada. Mesnevici dayı. Bunlar eksilmiyor oyundan ya. Yıl 2020 oldu. Mesnevici dayıları hala görüyoruz yani. Nasıl aldım? Nasıl aldım ama? Fena değil mi? Cesede sık. Cesede sıkma. Gel lan buraya. 11 can. 11 X.
Çak aşıyı çak çak. Ver hakemi. Adam deşerler oğlum. Dördüncü sıra. Ben size ne dedim? Terörist sağ mı sol mu? Sol. E benim şansı artık. İyi ki sola bak.